Merhaba. Çok uzun bir zaman oldu, farkındayım. Hastalıktı, oydu buydu derken yeni yeni düzeni oturtabiliyorum. O yüzden hepinizden özür dilerim bu videonun gecikmesiyle ilgili. Bu videonun ana konusu KPSS sınav sürecinde planlama nedir ve nasıl yapılır, neler yapmamız gerekiyor ve sınav sürecinde doğru bilinen yanlışlara değinmeye çalışacağım. Daha öncesinde bir şeye değinmek istiyorum. Planlamadan önce farkında olmanız gereken bir şey var. Benim için en önemli kısmı bu. Çalışamıyorum, odaklanamıyorum, işte masanın başına oturduğumda ilgim dağılıyor gibi birçok örnekle karşılaşıyoruz. Öncelikle şunu kafanızda oturtmanız gerekiyor. KPSS sizin için keyfi bir süreç olmamalı. KPSS genelde bizim ülkemizde bir mecburiyettir. Ben mecburiyetler yaratıp böyle şekilde başarıyı yapabildim. Ya da bu sınav sürecinde çoğu arkadaşım mecburiyet yaratıp farklı bir noktalara gidebiliyor. Şunu farkında olmalısınız. Yarın bir gün atandığınızda sabah 8'de ya ben bugün kalkmıyorum, işe gitmiyorum gibi deme bir süreciniz söz konusu olmuyor. Her gün kalkıp tabiri caizse eşek gibi kalkıp gidiyorsun yani bu. Ya ben bugün gitmeyeyim, bugün olmasın diye bir kavram yok. Ha tabii ki bir yılınız dolduktan sonra yıllık izinler, onlar bunlar hayatınızda bir farklılık yaratabiliyor. Şunu da unutmayın. Devlet yani kamu kurumları bu hayatın yaşanılabileceği en rahat kurumlardır. Özel sektörde eve geldiğinizde telefonunuzda akşam aranırsınız. Yani iş özel hayatınızı da yansır. Kamu kurumunda 8-5 çalışıyorsanız 5'te çıktıktan sonra özel hayatınıza zaman ayırabilirsiniz. O yüzden bu bahaneleri bir tarafa bırakalım. Hayatımızda bu bahaneler varsa bence KPSS çalışmayı bir tarafa bırakalım. Çünkü ikisi aynı koltukta yürümüyor. Ben bu zamana kadar ikisini aynı koltukta yürütmeye çalışıp da başarılı olanı pek nadir gördüm. Planlama kısmına gelecek olursam günü 24 saat düşünün. 24 saat aralıklarda en önemli noktalardan farklı bir tanesi ise ne kadar uyuduğunuzu belirlemeniz. Bazı insanlar işte yok işte 5 saat uyuyorum, 4 saat uyuyorum gibi bahanelere takılmayın işte. 5 saat uykuyla 8 saatlik uykuyu almak falan. Ya gerek yok. Gün zaten 24 saat. Sen 8 saat uyuyorsan, 10 saat uyuyorsan ben 8 fix ortalama, hani insan uykusu 8 saattir. 8 saat olarak alacağım. Sen 8 saatlik uykunu alıyorsan geriye sana 16 saat kalıyor. 16 saatin 8 saatinizi özel zamanınıza ayırın. Özel zamanınız nedir? Kahve içersin, çorba içersin, yemek yersin, farklı bir yere gidersin diye düşünün. Geriye size yani çalışabilmeniz için 8 saatlik bir zaman kalıyor aslında. Hadi ilk başlarda bunun 3 saatinde sağa sola oraya verelim. 5 saatlik bir tempo kendinize ayırabilirsiniz. 5 saat başlarken sizin için gayet çok rahat, mantıklıdır. Çünkü şunu oturtmanız gerekiyor. Çalışma periyotlarınızın gün geçtikçe artması lazım. Yani 3 ile başlıyorsan 4, 5, 6, 7, 8 diye arttırabilmen lazım. 8'in ötesine geçmeyin. Geçtiğiniz ender nadir günler olabilir. Ama bunu sizi boğmasına izin vermeyin. Çünkü KPSS'ye başladığında böyle haldır huldur bir şeye girirsin. Standart Türk milletiyiz biz. İslamiyet öncesi Türk tarihi tarihte 10 kere çalışılır. Ama inkılap tarihine nedense kimse geçemez. O yüzden Temponuzu bir maraton gibi düşünürseniz önemli olan nasıl başladığınız değil, yarışı nasıl bitireceğiniz. Nasıl bitireceğiniz de <clears throat> özür dilerim, süreçte getirdiğiniz tempo ile ilgili. Yani temponuz her gün geçtikçe artsın. Burada diğer noktalardan bir tanesi ya nasıl çalışalım? Ders ders mi çalışalım ya da bütün konuları birlikte mi çalışalım? Ben bölünmesi taraftarıyım. Nasıl bölünmesi taraftarıyım? Genel kültürle genel yeteneğin kesinlikle bölünmesi taraftarıyım. Yani ilk önce bence genel yetenek halledilmeli. Genel yetenek halledildikten sonra genel kültüre başlanmalı. Burada şey değil ama şimdi mesela başlıyorsunuz, matematik çalışmaya başlıyor kişi ya da Türkçe çalışmaya başlıyor kişi. Sen Türkçeyi bitirdikten sonra Türkçeyi kesinlikle branş denemeleriyle takviye etmelisin. Yani Türkçe konu kısmı ortalama 30 günde biter. 30 günde sen konu kısmını bitirdikten sonra ortalama haftada 5 tane Türkçe denemesi çözmen lazım. Bu ne demek? Atıyorum Türkçe matematikte bir programa başladın. 5 saatlik bir çalışma tempon var. Türkçeyi bitirdin. Bir ayda Türkçe bitti. Artık o 5 saatlik çalışma temponun sonuna 1 saatlik bence Türkçe branş denemesi eklemen gerekiyor. Yani o çalışma tempon 1 saat daha arttı. Matematik bitiyor. Matematik bittiği zaman da yine aynı bir deneme daha ekliyorsun. Ondan sonra bence tarih, coğrafya, vatandaşlık şeklinde ilerlemesi gerekiyor. Nacizane tavsiyem Türkçeyi matematiği bitirin. Türkçeyi matematiği bitirin derken konu anlamında bir aşinalığınız olsun. Ben bunu şeye benzetiyorum şimdi. Genelde eğer derece öğrencisiyseniz, bu çok önemli bir nokta. Yani konuları işte Mayıs'ta bitirmeniz sizin yapacağınız en büyük hatalardan bir tanesi. Şunu görebilmeniz lazım. Yani fotoğrafın tamamını, bütününü görebilmek için bütün konulara dair bir bilgi sahibi olmanız lazım. Bunu da yine tekrar söylüyorum. Haldır huldur yapmayın. Böyle koş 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 işte soru çözmeden konu bitirmeyin mesela. Ama oturta oturta bence Türkçe ortalama 30 günde biter. Matematik ortalama 60 günde konu kısmı biter. Tarih ortalama 45-60 günde biter. Coğrafya 30, vatandaşlıkta 30 dediğinizde zaten 5 aylık bir süreç yapıyor. Ama burada mesela vatandaşlıkla tarih, vatandaşlıkla özür dilerim, coğrafya birlikte çalışılabilir. Bu sistemi oturttuğunuz zaman fotoğrafı böyle bir yakından baktığınız zaman tek bir objeyi görürsünüz. Tek bir objeyi görmektense böyle biraz geriye gelip bütün fotoğrafa hakim olmak demek, bütün konuları bitirmiş olmak demektir. Konuları bitirdiğiniz zaman artık deneme çözdüğünüzde nerenin eksik olduğunu göreceksin. En azından kapasiteni de göreceksin. Şimdi bütün konular bittiğinde atıyorum 85 puanla başladın. Diyeceksin ki aa evet benim kapasitem var ve bunun üzerine koyabilirim. Atıyorum 75 ile başladım. Bu sefer eksiklerini çok doğru tespit edebilmen gerekiyor. Problemlerde eksiğin varsa ekstra problem çalışması, tarihte eksiğin varsa ekstra tarih çalışması. Örnek veriyorum 17, 18, 19. yüzyıl çok karıştırılan bir konudur. Oraya ayrı bir çalışman gerekiyordur. Bunları görebilmen için fotoğrafın bütününü görmen lazım. Fotoğrafın bütününü görmezsen bunu sen Mayıs ayında fark ediyorsun. Mayıs ayında fark ettiğin zaman da geriye dönüp İşi halledebileceğin bir süreç kalmıyor. Çünkü adam konularını bitirmiş, belli bir noktaya gelmiş. Artık noktaya geldikten sonra nokta atışı yapıyor. Problem bilmiyor, problem çalışıyor. Geometri bilmiyor, geometri çalışıyor. Sen halen daha ya ben baştan sona tarih başlayayım, İslamiyet öncesi Türk tarihiyle tarihe başlıyorsun. Her dersi çalışırken minimum 2 tane soru bankası bitirin. Türkçe çalışıyorken 2 tane soru bankası bitirin. Türkçe'de bu arada bence şey çözmeyin. KPSS şeylerini çözmeyin. Yani KPSS soru bankalarını çözmeyin. Dil bilgisi ve paragraf için ayrı kitaplar var. Onları alın, onları çözün. Bu noktada da eşdeğer olun yani. Ritminiz uysun. Herhangi bir hata yapmayın. Değinmek istediklerim planlama kısmı ile ilgili şu anda bunlar. Büyük ihtimalle işte Türkçe nasıl çalışılmalı, matematik, tarih, coğrafya, vatandaşlık için teker teker video çekerim. Kaynaklarla ilgili de dönüp şeye bakın. Neye bakın? Instagram'da zaten ben bütün kaynakları paylaşıyorum. Bu arada arkadaşlar ben o bütün kaynakların hepsini çözdüm. Hani <laughs> yanlış anlaşılmasın. Çözmediğim hiçbir kaynağı paylaşmıyorum. Herhangi bir sponsorluk ya da bir şey yok. Kaynakların hepsi incelediğim kaynaklar, bildiğim kaynaklar ve çoğu başarıya giden arkadaşımızın kullandığı kaynaklar. Bu süreçte birçok arkadaşla beraber aynı yolda yürüdük. Geçen sene ortalama 100-150 arkadaşla birlikte oturup konuştuk, çalıştık. Çalıştığımız için artık bütün kaynaklara hakim olabiliyorum. Bu da benim bir avantajımdı geçen yıldan kalan. Doğru bilinen yanlışlara şimdi hep beraber başlayalım. En önemli yapılan yanlış bence nedir diye soracak olursanız çok soru çözmek. Çok soru çözmek nasıl soru çözmek? Sabah kalkıyorsun mesela 30 tane paragraf çözüyorsun, 40 tane paragraf çözüyorsun. Çözümüne bakmıyorsun, hiçbir soruyu analiz etmiyorsun. Sadece soru çözmek için soru çözüyorsun. Mesela adam tarih çözmüş. 4 test tarih çözmüş. Ya tutup cevaplarına bakmamış, cevaplarını okumamış, cevaplarındaki yanlışları irdelememiş, bir yanlış defteri oluşturmamış. Bir insan neden soru çözer? Ya hızlanmak için soru çözersin ya da hatalarını bulup gelişmek için soru çözersin. Burada sen hatalarını fark ettiğinin bile farkında olmadan sadece soru çözüyorsun. Bakıyor mesela, A bu A değilmiş, B'ymiş. İşte 30 soruda bugün 5 yanlış yaptım. Otur o 5 yanlışını irdele. Ne olduğuna bak. Kesinlikle her dersten bir yanlış defteriniz olsun ve yanlışlarınızı yazın. Bunu belli aralıklarla kontrol edin. Yanlışlarınızın üzerine gitmezseniz gelişemezsiniz. En büyük eksiklerinizi gördükten sonra üzerinize basa basa gitmeniz lazım. Burada not aldım. Biraz da notlara bakarak gitmek istiyorum. Hani bir kısa bir video hazırlığı yapmıştım sizler için. Çok soruyu dedik. Eksiklerinizi doğru tespit etmeyi dedik. Farklı bir noktaya değinmek istiyorum. İşte şu puanı alır mıyım? Şu kadar saat çalışarak kaç puan alabilirim diye kendi kafanızda bir kıyaslamaya giriyorsunuz. Instagram'dan onu takip ediyorsunuz, bunu takip ediyorsunuz. Ya arkadaşlar, Instagram, sosyal medya farklı bir mecra yani. Hiç kimse ağlarken fotoğrafını paylaşmadığı gibi, hiç kimse eşiyle sorunlarını paylaşmadığı gibi tutup ne yapıyor insanlar? Hep güzel şeylerini paylaşıyorlar. Yani sene başında, geçen sene sene başında Kasım ayında 100 net, 105 net yaptığını iddia eden insanlar 75 almış, 78 almış bakıyorsun yani. Sosyal medyada orada bir net yazmak ya da neti düzeltmek çok zor şeyler değil. Kimseyle kendinizi kıyaslamayın.
KPSS sınav süreci herkesin farklı başladığı, farklı bitirdiği bir süreçtir. Kimi 5 ayda çok ciddi mesafe kat eder. Kimi bakarsın 8 ayda, 9 ayda ciddi mesafe kat eder. Bunun farkına en iyi sen varabilirsin. Nasıl sen varabilirsin? Yani konuyu çözdükçe artık deneme çözmeye geçtiğinde, branş denemelerine çözdüğünde seviyeni anlıyorsun zaten. Bazı insanın matematik temeli oluyor mesela. 28 ile başlıyor adam. Bazısının hiç temeli olmuyor. Hiç temeli olmadığı için artık onun da belli noktalarda belki konu seçmesi gerekiyor. Ama seviye tespitini doğru bir biçimde yapıp o yolda ilerlemesi lazım. Ben bunda şunu iddia ediyorum. Kimse sizde bu masa başında ne yaptığınızı bilemez. Ne kadar geliştiğinizi hakkında kimsenin bir fikri olamaz. Bunu fark etmesi gereken olan insan sensin. Mesela geliyor 4 ayda işte şu puanı alabilir miyim? Alabilirsin. İnsan şöyle alabilirsin. Finale çalıştığın gibi ders çalıştığını düşün mesela. Finallerde nasıl ki 10 saat, 12 saat ders çalışıyorduk mesela. Benim çelik yapılar sınavım vardı. Uyumuyordum ya. Herhalde 12 saat, 13 saat ders çalıştığımı biliyorum final haftasında. Bir adam vardır öyle çalışıyordur. Bir adam da vardır senenin başından beri 3 saat, 4 saat çalışıyordur. Ama süre kısaldıkça, yani finişe yaklaştıkça artık senin temponu arttırman gerekiyor. Geç zamanda başladıysan o kadar fazla temponu arttırman gerekiyor. Farklı bir nokta. İşte sabah kaçta kalkmalıyız? Ya canın kaçta istiyorsun 10'da kalk yani. 10'da da kalkabilirsin. Sabah 6'da da kalkabilirsin. 7'de de kalkabilirsin. Çalışma anını doğru ayarladığın sürece, etrafta ses olmadığı sürece, masanda telefon, bilgisayar, herhangi farklı aktiviteler açık olmadığı sürece uykunu aldıktan sonra 10'da da kalkabilirsin. Kimi sabah çalıştığı zaman iyi performans alır. Kimi gece çalıştığında iyi performans alır. Kimi aç karnına çalışamaz, kimi tok karnına çalışamaz. Yani insan olarak hepimiz birbirimizden farklıyız. Renkleri de farklı seviyoruz, yemekleri de farklı seviyoruz. Zaten bizi hayvanlardan ayıran en önemli özelliğimiz bu. İnsan olmamız. Sabah erken kalkmak size sınav kazandırır mı? Bence kazandırmaz. Ama doğru zamanda masa başında olmak size ders sınav kazandırır. Masa başında olmak nedir? Masa başında olmak sadece sınava odaklanmaktır. Masaya oturdun, daraldın, çalışamıyorsun. O gün kendine bir mola verebilirsin. Çık, kahve iç, çorba iç, farklı bir şey iç. Arkadaşlarına zaman geçir ya da güzel bir yürüyüş yap, müzik dinle, spor yap. Aklına ne geliyorsa onu yapabilirsin. Ama bu arada şey olmasın. Bazı arkadaşlar abartıyor mesela. Haftada 5 gün adam ara veriyor. Haftada 5 gün ara verirsen kusura bakma, sana bay bay. Şunu da yapmayın. Mecbur kalmadıkça sınav sürecinden böyle bir haftanın üzerinde aralarınız olmasın. Bu süreçte de bence maksimum 15 gün tatil gibi bir kere ara verme şansınız olabilir. O da 8-9 aylık sınav sürecinden bahsediyorum. Ben verdim mi? Vermedim. Bu da hani kısa bir anekdot. Çözümsüz soru bankası çözmek demişim. Çözümsüz soru bankası çözmeyin. Hiçbir alta yaramaz. Özellikle çözümsüz paragraf kitapları var mesela. Ya çözüyorsun ama ne anlıyorsun? Sen gelişemiyorsun ki. Matematikte bir nebze olabilir. O da matematiğinizin ya çok iyi olması lazım ya da yanlış olduğunu inandığınız bir soruyu çözdürebileceğiniz bir insanın olması lazım. Matematikte faydası da olabilir. Bu da aklınızın bir köşesinde dursun.
Birden fazla hoca dinlemek. Birden fazla hoca dinlemek bence en başta yapılan en önemli yanlışlardan bir tanesi. Adam başlıyor mesela. Tarih çok önemli olduğu için tarihten örnek vereceğim. Matematik de olabilir. Tarihte İslamiyet öncesi Türk tarihini Ahmet Karakuza'dan dinliyor. Ondan sonra diyor ki ya gideyim ben bunu Aydın Yüce'den de dinleyeyim. Gideyim ben bunu Ramazan Yetkin'den de dinleyeyim. Daha fazla kafamda otur. Oturmaz. İlk başta bir hocadan karar vereceksin. Bir hocadan karar verip dinledikten sonra soru bankanı muhakkak çözeceksin. Konun bittiğinde soru bankasını çözeceksin. Bitir tarihi. Tarihin bitsin. O iki soru bankasında dinlediğin hocayla birlikte bitir. Ondan sonra ekstra dinleyebilir misin? Tabii ki dinleyebilirsin. Ama bu süreci kaybetmemen lazım. Yani dereyi geçerken at değiştirmemek diye bir tabir var. Burada kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Yani hocalara at demek istemiyorum ama yani çok fazla daldan dala atlamak, maymun iştahlı olmak iyi bir şey değildir. Eksik olduğunu hissedersen ona göre farklı hocalardan dinleyebilirsin. Ben dinledim mesela. Aydın Yüce'den dinledim. Ahmet Karakuza'dan dinledim. Selami Özyalçın'dan dinledim. Üçünden de dinledim yani. Hatta Ramazan Yetkin'den de dinlemiştim. Ama benim sürecim çok uzundu. Konuları erken bitirdim. Ben Haziran ayında çalışmaya başlamıştım. Sınavda ertelenince falan boş zamanım oldu. Selami Özyalçın'ı öyle dinlemiştim. Ahmet Hoca'yı da çok sevdiğimden dinlemiştim. Buna da dikkat edin. Soru bankası çözmeden, yani konu soru çözerek öğrenilir. Konu hocayı dinleyerek çok öğrenilmez. Hocayı dinleyerek altlık yaparsın. Altlık yaptıktan sonra soru çöze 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 gelişirsin. Farklı bir nokta. Biliyorum şu an buradasın ve motivasyon videosu izliyorsun. Önüne gelen her motivasyon videosunu izleme. KPSS konusunda maalesef herkes uzman. Herkesin bu konu hakkında bir fikri var. Kendine uyan, kendini sana yakın olduğunu hissettirdin. Mesela ben ne diyorum? Matematik temeli olmayan arkadaşlar beni izlemesin. Çünkü ben onu anlayamam. Ben o yoldan geçmedim. Çünkü benim hep bir matematik temelim vardı diyorum. O yüzden sen matematiği sıfırdan almış, başarmış insanlara yönelmen gerekiyor. Şeye de dikkat edin. Bu tavsiyeler çok önemli. Mesela Telegram gruplarında olur, farklı bir yerde olur. Adam diyor ki mesela ya tarihi şu çok iyi anlatıyor işte ben şu çok iyi yaptım mı? Tarihten kaç tane yaptın? Adam 10 tane 12 tane net yapmış. 65 puanla atanmış adam 70 puanla atanmış. Tavsiye alıyorsan eğer tavsiyeyi aldığın bir kısas değerinin olması lazım. Bence buna iyi bakın. Yani bir insanın önerileri sizi çok farklı bir yere götürebilir. Mesela paragraf konusunda günde 40 tane 50 tane paragraf çözmek hayatınızda yapacağınız bence en büyük hatalardan bir tanesidir. Paragraf sorusunun nasıl çözüleceğini öğrenin. Bunu 2020'de 4 aylık bir çalışmayla Türkçeden 11 yanlışı olup 2022'de 28'e 2 yapmış biri olarak söylüyorum. Ben Şubat ayına kadar paragraf çözmedim. Sadece Türkçe branş denemesi çözdüm. Ondan sonra bir paragraf kampı vardı. Paragraf kampı yaptım. Eksiklerimi kapattım. 28'e 2 yaptım. O yüzden paragraf kısmı için bu şey demek değil. Ya paragraf hiç çözmeyin demek değil. Çözüyorsan da ritmik çöz ama benim planım şuydu. İlk önce ben Matematik zaten hiçbir zaman video izlemedim. Eksik olduğum konuları da izledim zaten. Soru bankasıyla götürdüm. Peşine Türkçe, tarih, coğrafya, vatandaşlık şeklinde gitti. Gittiği için de hepsinde soru bankalarını pıt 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 çözüp branş denemeleriyle takviye ettim. En son paragrafta eksik olduğumu gördüm biraz. Paragrafla ilgili nokta atışı yaptım. Notlarımdan devam ediyorum. Yanlış defterini dedim. Yanlış defteri kesinlikle olsun dedim. Ara verme konusuna değindim. Farklı bir nokta. Ya kitap okusam paragrafım gelişir. Arkadaşlar benim bir arkadaşım vardı. Abartısız söylüyorum size. Yılda belki de 100 kitap okuyordur. Türkçeden 8-9 yanlışı vardı. Yani bu zamana kadar kitap okuma alışkanlığınız yoksa kitap okuyarak çok yüksek paragrafta netler yapamazsınız. Paragrafın mantığını anlatan çok güzel paragraf kampları var. Mesela Hale Karataş, Hale Hoca ile Türkçenin çok iyi paragraf anlatıyor bence. Kadir Gümüş var yine. Çok iyi paragraf anlatıyor. Öznur Hoca'nın videolarına bakabilirsiniz. Ve soru çözerek, soruyu çözerken de irdeleyerek ya ben nerede burada yanlış yaptım? Bu arada paragrafı çözmeniz için bence dil bilgisini bitirdikten sonra çözün ki o dil bilgisinde işte isim fiil grupları, zarf fiil grupları, yani grupları ve cümlenin ögeleri kısmını öğrenince paragrafta bence bir tık daha kolay oluyor. Farklı bir noktaya da değiniyorum. Çok farklı nokta diyorum. Kusuruma bakmayın. Yoruldum biraz. Konular bitmeden deneme çözmeyin. O yüzden diyorum ki ders ders gidin. Türkçeyi, matematiği bitirdim. Branş denemesi tık tık takviye. Tarih bitti. Tarih branş denemesi tık tık takviye. Coğrafya vatandaşlıktan sonra artık seri pat pat pat. Zaten bence 120 gün kala minimum bitmiş olması lazım konuların. Ondan sonra her güne birer deneme, yani 100-110 tane genel deneme çözmek durumundasınız. Derece için konuşuyorum. Ha, daha az çözerek derece yapan arkadaş var mıdır? Tabii ki de vardır. Ama ben işimi garantiye, eşeğimi sağlam kazığa bağlamayı severim. O yüzden benim felsefem bu. Farklı bir nokta, zor kaynakları ilk başta çözmek. Mesela benim çok beğendiğim bir kaynak var. Yektuğ Mat, Yasin Kara. Ama gerçekten çok zor soruyor. Hani sorular zor. ÖSYM'ye yakın mı? Yakın olduğu çok soru var. Ama ÖSYM mesela 3 tane zor problem soruyor mesela. Sen şimdi kolay kaynak çözmemişsin. Adam köklü sayı yapamıyor, üslü sayı yapamıyor. Yani matematikte 25 yapamıyor, tamam mı? 25 yapamıyor. Gidiyor oradan başlıyor. Oradan başladığı zaman da diyor ki ya ben yapamıyorum. Ya sen önce basit olanı bir eline al. Basit olanın eline aldıktan sonra devam et. Yani ilk başta spor yaptığınızı düşünün. Direkt gider gitmez 100 kilo kaldıramazsın yani. 5 kilo kaldır, 10 kilo kaldır. Bir de yani her branşta da her soru aynı puan yani. Zor soruyu yaptınız diye size çok fazla puan vermiyorlar. Standart sapma branş branş hesaplanıyor. Mesela Türkçe'de bir sorunun puanıyla matematiğin bir puanı diye hazırlanıyor. Matematikte yine aynı. İlk önce yapın, TYT çözmeyin yani matematik bazlı. Sadece Türkçe'de TYT çözebilirsiniz. Çünkü Türkçe KPSS kaynaklarının çoğunu yeterli bulmuyorum.
En son örneğime de değinip videoyu sonlandıracağım. Yapamadığın konudan kaçmak. Yani yanlışlardan kaçmak. Mesela 17, 18, 19 çok karışıyor. Yüzyıl çok karışıyor tarihte. İnsan bundan kaçıyor. İnsan bundan kaçtığı zaman da olmuyor. Kaçmayın yani. Yanlışlarınızdan kesinlikle kaçmayın. Yanlışlarınızın üzerine gidin. Gelişmek için elinizden gelen her şeyi yapın. Umarım güzel bir video olmuştur. Çok <laughs> ani bir bitiriş olacak ama iyi oldu. Ara vermiştim. Özlemişim ben de. Yakın zamanda Instagram üzerinden canlı yayında yaparız. Ders ders içinde video çekeceğim. Beklemiş olduğunuz için, sabır göstermiş olduğunuz için, Instagram'dan ayrı ayrı yazmış olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Burası olsun, Instagram olsun çok güzel insanlar tanıttı bana. Çok farklı bir yer açtı hayatımın penceresinde. O yüzden hepinize hayatımda olduğunuz için, bana zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim. İyi çalışmalar. Belki sabah izliyorsun bu arada ama ben akşam çektim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.